Orada hala enkaz çalışmalarında bulunan arama kurtarma ekipleri var. Hani biz oturduğumuz yerde yaralarımızı nasıl iyileştireceğiz derken bir taraftan hissettiğinden bile habersiz sadece kurtarmayla ilgilenen insanlar var. Konya'dan da Necmettin Erbakan Üniversitesi'nden de çok güzel bir ekip Hatay'da. Müsaadenle şimdi bir Hatay'a bağlanalım. Mehmet Büyükdede, Necmettin Erbakan Üniversitesi Spor ve Kültür Şube Müdürü Hatay'dan bağlanıyor. Mehmet Bey, kolay gelsin.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Halkımızın başı sağ olsun. Ölenlere Allah'tan rahmet, kalanlara, tedavisi devam edenlere acil şifalar diliyoruz.
Amin.
Geride kalanlara da Rabbim acil bir şekilde gönül ferahlığı versin inşallah.
Amin. Biz de size hep dualarımızı gönderiyoruz. Depremin birinci gününden beri arama kurtarma ekibi olarak ve tabii ki farklı bir koordinasyonla Necmettin Erbakan Üniversitesi olarak oradasınız.
Amin.
Neler yaptınız? Nasıl ilerledi süreç? Kaç kişilik bir ekipsiniz? Çok önemli, güzel bir mutfak kurdunuz.
Evet.
Orada aş veriyorsunuz. 10.000 kişilik yemek kolay değil.
Evet.
Herkesi doyuruyorsunuz. Allah sizden razı olsun. O süreci biraz anlatır mısınız lütfen bize?
Şimdi biz depremin birinci günü itibariyle üniversite yönetimimizle beraber Sayın Rektör Hocam, Genel Sekreterimiz ve Daire Başkanımızla birlikte hareket etmek suretiyle arama kurtarma topluluğumuzu olayın olduğu, depremin olduğu ilk gün Hatay Belen'e gönderdik.
Hı hı.
Bu ekip arama kurtarma çalışmalarına 2 hafta boyunca devam etti. İkinci günü itibariyle de biz yine üniversite yönetimimizle beraber bölgeye lojistik manada destek sağlamak için önce mutfak ekibimizi, ardından teknik personelimizi buraya getirmek suretiyle depremzedelere üniversite olarak elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalıştık. Şimdi Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi Merkez Yemekhanesi'ndeyiz. Burası orası. Biz burada depremin ikinci gününden itibaren hem depremzedelere hem burada çalışan AFAD ekibine ve dahası gönüllü çalışan personel olmak üzere toplam günlük 15.000 kişiye kadar yemek çıkartıyoruz. Bunun yanında yine bölgede teknik manada hizmet veren teknik ekibimiz var.
Hı hı.
İnşaat mühendislerimiz, elektrik mühendislerimiz, makine mühendislerimiz, sıhhi tesisatçılarımız yine burada Yapı İşleri Daire Başkanlığı nezdinde görevlendirilerek buraya intikal ettirildi.
Hı hı.
Yani depremin ikinci gününden itibaren biz burada belki de üniversiteler içerisinde en hızlı aksiyon alan üniversitelerden biri olarak Konya halkının hissiyatını buraya yansıtmak suretiyle gereken hizmeti Allah'ın da izniyle yapmaya gayret ediyoruz. Teşekkür ederiz.
Bir de cami faaliyetiniz vardı. Kısacık ondan da bahsedelim mi?
Evet. Şimdi biz ilk gün geldik, ikinci gün biz geldik, ilk gün ekibimizi yönlendirmiştik, arama kurtarma ekibimizi. Bu ekiplerin barınmasıyla ilgili hem sorun hem de ibadet hususunda insanların buradaki camiyi faaliyete geçirdik. Hem 150 tane ailenin kalabileceği bir mekan oluşturmuş olduk, hem de insanların ibadetlerini sağlıklı bir şekilde yapabileceği bir yer oldu. Önce tabii mühendislerimiz de caminin güvenliği hususunda gereken emniyeti aldıktan sonra bu uygulamaların hepsini sırayla gerçekleştirmiş olduk.
Allah razı olsun. Hem barınılıyor hem de ibadetler gerçekleşiyor.
Evet.
Mehmet Bey, son olarak şu anda izleyicilerimiz, orada değiliz, oraya gidemiyoruz ama nakdi bir destek vereceğiz. Ne yapabiliriz? Nasıl ulaşabiliriz Necmettin Erbakan Üniversitesi'ne diyen izleyicilerimiz mutlaka vardır. O konuda da bizi bilgilendirirseniz sizi de çok zor durumda bırakmak istemiyorum.
Evet. Yok.
Çünkü yoğun da çalışıyorsunuz. Buyurun.
Evet. Şimdi biz üniversite olarak depremin birinci günden itibaren hızlı aksiyon aldığımızı zaten söylemiştik. Şimdi bu yaptığımız çalışmalardan bir tanesi de deprem koordinasyon merkezi, afet koordinasyon merkezi oluşturmak oldu. Şimdi burada öncelikle buraya gelmek isteyen gönüllüleri datalarını tespit edip gereken yerlerle bunları paylaştık. Nakdi aynı yardım hususunda İlahiyat Fakültemizin altındaki spor salonunu değerlendirerek yani bölgeye 32 tane araç gönderdik. Bunların 5 tanesi tıbbi malzeme aracıydı. Biz bu konuda da elhamdülillah bu sayıları çok övünerek söyleyebileceğimiz rakamlara ulaştırdık.
Çok iyi.
Bunun yanında da yine Neva Vakfı üzerinden de nakdi yardımların alınıp gereken yerlere teslimatı ve ulaştırılmasıyla ilgili veya ihtiyaçların karşılanmasıyla ilgili çalışmalarımızı da başlattık. Yani Neva Vakfı üzerinden de bu nakdi yardımları devam ettiriyoruz.
Kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Dualarımız sizinle. İnşallah Konya'ya geldiğinizde de tekrar görüşürüz. Orayı yaşayan daha farklı anlatır çünkü.
İnşallah. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Herkese selamlar. Ekibinize de kolaylık diliyoruz. Hep dualarımız sizinle.
Çok teşekkür ederiz. Dualarınızı hem bizden hem de bu depremzedelerden üzerimizden eksik etmeyin.
Amin.
Bütün Konya halkına da iyi akşamlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Saygılar.
Sağ olun. Ne güzel bir şehir, ne güzel üniversite toplulukları, ne güzel gençleri, ne güzel bir STK'sı, bir belediyesi. Ya bugün çocuklar için bilim tırı gitti efendim Hatay'a. Oradaki çocuklar eğlensin diye. Fatmacığım biz böyle, bu kadar güzeliz. Yani yok demek değil. Olanı oraya götürmek. Orada bir şeyleri hemen koordine etmek. Gerçekten koordinasyon da çok önemli. Ve Necmettin Erbakan Üniversitesi Spor ve Kültür Şube Müdürü Mehmet Büyükdede'ye ve ekibine selamlarımızı gönderiyoruz. İşte böyle yaralar sarılacak. Orada ah vah denilseydi işte o cami ibadethaneye açılıp o kadar insan oraya dolamazdı. Ah vah edilseydi o yemekler 10.000 kişilik yemek çıkmazdı. Biz senin de dediğin gibi ayağa kalkacağız ve hep birlikte hareket edeceğiz. Ne güzel bir şehiriz değil mi?
Çok güzel bir şehriz elhamdülillah. Ve burada bana hep mesela Mehmet Bey'i izlerken de ya da bilim tırında da şimdi yaşadığımız problem aynı olabilir ama çözüm yollarımızın farklılığı, tekrar söyleyeyim, bizim bakış açımızla alakalı.
Hı hı. Evet.
Bunu birçok psikolojide birçok şeye uyarlayabiliriz. Yani evlilikten tutun da yaşadığımız travmaya karşı, yani yaşadığımız bu süreçte neyimiz eksildi dediğimizde ya da ne kaybettik, kötü ne hissediyoruz deme sorusuyla az önce işte bahsettiğimiz Büyükşehir Belediyesi'nden tutun da işte Necmettin Erbakan Üniversitesi'ne kadar elimde ne var diye sordular.
Dediğimizde. Heh. Hı hı.
Dediler ki bizim elimizde ne var? İmkanlarımızda ne var? Neyi ne kadar paylaşabiliriz'e odaklanmanın neticesi aslında bu güzellikler.
İşte o organizasyonu yapabilmek için de sağlıklı düşünmemiz.
Evet.
Bizim iyi olmamız lazım.
Psikolojik olarak da aslında bu belediyelerde ya da üniversitede gördüğümüz örneği bizim kendimize ve diğer insanlara yapabiliyor olmamız lazım.
Hı hı.
Evet, kendimi kötü hissediyorum. Yani sallanmak benim de güven duygumu bozuyor.
Evet, hepimizin, hepimizin.
Evlatlarımı ben de düşünüyorum. Ama elimde ne var? Şu an sağlığım var, sıcak evim var, paylaşabileceğim maddi imkanım var.
Hı hı.
Az önce farkındaysanız bakın, evet bize maddi yardım göndersinler demiyor. Mehmet Bey'in söylediklerinin altını iyi okumak lazım.
Hı hı.
Dediğim gibi bizim duanızı esirgemeyin diyor.
Evet.
Elimizde dua gücü gibi hem bizim ruh sağlığımıza iyi gelen hem tüm dünyanın kaderini bile değiştirebilecek bir gücümüz var.
Gücümüz var.
O yüzden de bu yayının bence hani her söylediğimiz bir kenara bile atılabilir ama herkes lütfen yayından sonra şunu düşünsün. Benim elimde ne var?